Anne neredesin sen? Kızım nasıl? Ha? Nasıl?
Kalbi durmuş. Feyza! Feyza lütfen!
Anneciğim, anne içeride doktorlar var. Bizi içeri almıyorlar. Birazdan bilgi verecekler, merak etme.
Kendine geldi mi? Ne durumda?
Senin ne işin var burada? Ha?
Feyza Hanım, ben de Pelin'i en az sizin kadar merak ediyorum.
Senin ve ailenle sonra hesaplaşacağız. İş burada bitmedi Macit.
Kızım nasıl? Hayati tehlikeyi atlattı. Şu an iyi durumda ama biraz bitkin.
Kızımı görebilir miyim?
Fazla yorulmasını istemiyorum. Sadece bir kişi ve birkaç dakika.
Tamam, yormayacağım ben, göreyim yeter.
Yalnız Pelin Hanım Macit Bey'le görüşmek istiyor. Hastayı fazla yormadan sadece birkaç dakika. Yalnız biraz acele edin, kendisini sakinleştirici yaptık. Her an uykuya geçebilir. Geçmiş olsun.
Pelin. Pelin beni duyuyor musun? Pelin. Lütfen kalk Pelin. Ne olur ayağa kalk. Seni böyle görmek beni mahvediyor. Özür dilerim Pelin. Keşke bunların hiçbirini yaşamasaydın. Biz ne zaman bu hale geldik anlayamıyorum.
Beni affet Pelin. Ben Neriman'ı seviyorum. Seni üzdüğüm için beni affet.
Gitme ne olur gitme. Gitme. Dışarı lütfen, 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 lütfen. Beyefendi lütfen dışarı çıkar mısınız? Beyefendi lütfen. Geliyor. Hanımefendi lütfen. Hanımefendi lütfen. Lütfen buyurun. Gitme ne olur. Hayır.